Şimdiye kadar medeniyetin başlangıcını hep tek bir nokta olarak düşündük. Ama ya bu koca bir yanılgıysa? Gelin, Karahantepe'nin tarihin şafağına dair bildiğimiz her şeyi nasıl sarstığına birlikte bakalım. Yani bildiğiniz gibi yıllarca bize medeniyetin tarımla başladığı öğretildi. Ama sonra Göbekli Tepe çıktı sahneye ve her şeyi değiştirdi. Düşünsenize, 11.600 yıl önce avcı toplayıcılar devasa tapınaklar inşa ediyor. İnanılmaz. Bu yüzden ona sıfır noktası dedik. Ama şimdi hemen yanı başındaki bir başka keşif bize asıl hikayenin daha yeni başladığını fısıldıyor.
Peki bu yeni hikayeyi tam olarak anlayabilmek için işi bildiğimizi sandığımız yerden, yani Göbekli Tepe'den başlayalım. Neydi Göbekli Tepe?
Şimdi Göbekli Tepe'yi genel olarak şöyle biliyorduk. Göçebe grupların inşa ettiği, içinde leopar, yılan, yaban domuzu gibi vahşi ve tehlikeli hayvan figürlerinin bolca olduğu, eşi benzeri olmayan bir ritüel merkezi. Yani bir yerleşim yeri değil, bir buluşma, bir tapınma alanı.
Ve işte tam bu noktada, Göbekli Tepe'den sadece 36 kilometre uzakta sahneye yepyeni bir oyuncu çıkıyor: Karahantepe.
Yapılan radyokarbon tarihlemesi ise, işte burası çok önemli, şok edici bir gerçeği ortaya koydu. Karahantepe, Göbekli Tepe'den sonra gelmiyordu. Hayır, tam olarak onunla aynı dönemdeydi. Yani bu iki devasa yapı aynı zaman diliminde yan yana var olmuştu.
Zaten baktığınız zaman benzerlikler o kadar bariz ki inkar etmek mümkün değil. Stilize insanları simgeleyen o meşhur T şeklindeki sütunlar, kullanılan kireçtaşı ocakları, her şey ama her şey bu iki yerin aynı kültürün, aynı insanların eseri olduğunu bas bas bağırıyor.
Ama işte aması var. Bu kadar benzerliğe rağmen Karahantepe'yi asıl ilginç kılan şey, ünlü kardeşinden ayrıldığı o çok keskin, o çok net nokta. Nedir o? Odak noktası.
Şöyle düşünün, Göbekli Tepe'nin sanatında her yerde hayvanlar var. Ama Karahantepe'ye geldiğimizde spot ışıkları bir anda tamamen insana dönüyor. Bu kelimenin tam anlamıyla bir devrim, antropomorfik bir devrim. Yani insanı merkeze alan bir anlayışın doğuşu.
Ve bu insan odaklılık öyle böyle değil, gerçekten şaşırtıcı. Mesela 2,3 metrelik 12 kaburgası bile detaylıca işlenmiş oturan bir erkek heykeli buluyorsunuz. Veya ana kayadan oyulmuş doğrudan bir ritüel odasının içine bakan o etkileyici insan başı. Sırtında leopar taşıyan adam heykelleri, leopar derisi giymiş gibi duran figürler, bütün bunlar bize neyi anlatıyor? İnsan kimliğine, doğa üzerindeki güce ve hatta belki de insan egosunun ilk kıvılcımlarına odaklanan yepyeni bir dünya görüşünü.
Karahantepe'nin en dikkat çekici yapılarından biri olan AB yapısında arkeologlar tam 11 tane sütun buldular ve bu sütunlar Karahantepe'nin felsefesini anlamamız için kilit rol oynuyor.
Çünkü bu 11 sütundan tam 10 tanesi devasa falluslar şeklinde oyulmuş. Evet, yanlış duymadınız. Ve bu sütunlar merkezdeki bir yılan figürünü çevreliyor.
Bu insan üremesine, doğurganlığa, yaşam döngüsüne yapılan inanılmaz derecede güçlü ve açık bir vurgu. Göbekli Tepe'nin o vahşi hayvanlarla dolu dünyasında bunun yanına bile yaklaşan bir şey yok.
Ancak bu insan merkezi dünya görüşü sadece heykellerde ve sembollerde kalmıyor. Asıl bomba bu insanların nasıl yaşadığına dair tüm bildiklerimizi sarsması.
Bakın, 100 yıldan fazladır bize okullarda öğretilen bir model vardı. Neolitik devrim modeli. Neydi bu? Önce tarımı bulursun, sonra yerleşik hayata geçip köyler kurarsın ve ancak ondan sonra anıtlar, tapınaklar gibi büyük yapılar inşa edebilirsin. Sıralama buydu. İşte Karahantepe bu modeli yerle bir ediyor. Neden mi? Çünkü anıtsal yapıların hemen dibinde ev olarak kullanıldığı düşünülen yapılar bulunuyor. Günlük kullanım aletleri, tabaklar, kaplar var. Hatta suyu yönlendirmek için tasarlanmış kanallar, sarnıçlar bile var. Ve ortak kullanım alanları, oturma yerleri. Bütün bunlar ne demek? Bu insanlar burada yaşıyordu. Yani o devasa tapınakları yaparken bir yandan da yerleşik bir hayat sürdürüyorlardı. Bu da demek oluyor ki karmaşık toplum ve anıtsal mimari belki de tarımdan önce geldi. İşte bu bildiğimiz tarihi resmen baş aşağı çevirmek demek.
Fakat hikaye burada bitmiyor. Yüzyıllar boyunca kullanıldıktan sonra hem Göbekli Tepe hem de Karahantepe arkalarında ortak ve çok derin bir gizem bırakıyor.
Soru şu, bu insanlar bu kadar emek verip inşa ettikleri bu muazzam yerleri neden kendi elleriyle özenle gömdüler? Bakın, öylece terk edip gitmemişler. Hayır, bilinçli bir şekilde dikkatlice toprakla, molozla, hatta kırık aletlerle doldurmuşlar.
Şimdi ilk teoriye göre bu bir ritüel olarak hizmetten çıkarma. Yani Profesör Doktor Necmi Karul'un da dediği gibi yapının inşası, kullanım ömrü ve gömülmesi aynı ritüelin parçalarıdır. Başka bir deyişle gömme eylemi aslında o yapının yaşam döngüsünün son anlamlı bir adımıydı. Sanki o yapıya bir cenaze töreni düzenleyip onun anısını ve ruhani gücünü koruma altına alıyorlardı.
İkinci teori ise daha dünyevi bir nedene dayanıyor. Çevresel çöküş. Elimizdeki iklim verileri o dönemde bölgede uzun ve şiddetli bir kuraklık yaşandığını gösteriyor. Belki de bu kuraklık hayatı o kadar zorlaştırdı ki insanlar artık burada yaşayamaz hale geldi ve giderken de kendi kutsal dünyalarını arkalarında bir anı gibi toprağa gömdüler.
Peki, tüm bu benzerlikler ve farklar bizi nereye getiriyor? Aslında tek bir sonuca. Karahantepe tek başına bir yer değil. O, çok daha büyük bir yapbozun sadece bir parçası.
Çünkü bugüne kadar arkeologlar bölgede Göbekli Tepe ve Karahantepe ile aynı kültürel özellikleri taşıyan en az 12 tane daha tepe, yani yerleşim yeri tespit ettiler. 12! Ve bu muhtemelen sadece buzdağının görünen kısmı.
İşte bu geniş ağa Taş Tepeler adı veriliyor. Karşımızda 200 kilometre karelik bir alana yayılmış, birbiriyle bağlantılı Neolitik yerleşimler ağı var. Yani artık tek bir anıttan değil, 11 bin yıl önce capcanlı bir yaşamın sürdüğü koca bir kültürel coğrafyadan bahsediyoruz.
Peki bu insanları ne motive ediyordu? Muhtemelen bir statü toplumu olmaları. Yani hiyerarşinin parayla pulla değil de kültürün mitlerini, ritüellerini bilen ve yöneten kişilerin prestijiyle belirlendiği bir toplum düşünün. Bu da demek oluyor ki bu inanılmaz yapıları inşa etmelerinin arkasındaki asıl güç, insanlığın evrendeki yerini anlatan ortak bir hikaye yaratma ve bu hikayeyi paylaşma arzusuydu. Yani eğer bunlar o kayıp Neolitik dünyadan bize ulaşan ilk ipuçlarıysa, acaba kendi köken hikayemize dair daha ne gibi sırlar ayaklarımızın altında keşfedilmeyi bekliyor? Karahantepe bize şunu net bir şekilde gösterdi. Medeniyetin doğuşu tek bir parlak ışık değil, bizim daha yeni yeni haritasını çıkarmaya başladığımız devasa, karmaşık ve gizemlerle dolu bir coğrafyaymış.